Her halimizde, her tavrımızda, her davranışımızda imanı tayyip, İslam'ı tayyip, ihsanı tayyip, ihlası tayyip, rızayı tayyip, yakini tayyip demeli ve bunlar kaç tane atkı ise hayatımızı bir dantela gibi bu atkılarla örmeye gayret etmeliyiz. Amacımız bu olmalı. Mesela birçok şey dediler, birçok ithamda bulundular. Eğer siz de onlara cevap vermek istiyorsanız oksijen alma mahiyetinde şöyle diyebilirsiniz. Her kim hakkıyla hizmet ediyorsa Allah ondan razı olsun.
Amin.
Her kim hakkıyla hizmet edebilmek için gayret ediyorsa Allah onun evini cennet bahçesinden bir bahçe eylesin.
Amin.
Ve her kim kendi çıkarını gözetmeksizin sadece Allah rızası için hizmet ediyorsa Allah onun yedi sülalesinden razı olsun diyebilirsiniz. Bunları söylerken kendi adınıza söyleyin.